Deniz otobüsüne bak, geliyor Deniz. <laughs> Hadi ambulansla yetiş. Yetiş po- şey otobüsüne. Ambulansını getir anneciğim, çabuk sür.
İttim.
Bak otobüs geziyor, gördün mü?
İttim.
Aa anneciğim, otobüsün oraya çarptı.
Ne?
Durdu, gördün mü? Geliyor. Tekrar geliyor sana. Geliyor. Kurtar otobüsünü, kurtar oradan otobüsünü. Kurtardın mı?
Kurtardım. Hadi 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 hadi.
Hadi ambulansını da sür. Otobüs geliyor bak, sana doğru geliyor. Aa, kaza mı yaptınız? Bak çalıştı tekrar. Ne oldu? Dur bakayım. Aa, pili çıktı. Pili çıktı bak. Dur pilini takalım. Hemen çalışsın. Dur, yanlış mı taktık? Çalışmıyor galiba. Babası yap sen bunu. Baban, baban yapsın. Oyna hadi sen, dans et, onun şarkısıyla dans et.
Hip hop yapıyor ben orada. Hip hop yapıyor.
Hip hop mu yapıyorsun? Hip hop dansı mı yapıyorsun sen? Otobüsünü kurtar, kaldı orada. Kurtar otobüsünü. Am, am, ambulansla git ve otobüsünü kurtar hadi. Kurtar hemen otobüsünü oradan. <laughs> Kurtardın mı?
Kurtardım.
Geliyor otobüsün Deniz. Hadi dans et.
Yürü.